Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için çıtır çıtır çubuk simit tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimize geçelim. Tarifimiz için yoğurma kabımıza 5,5 su bardağı unumuzu alıyoruz. Ortasını açalım. Yarım paket yaş mayamızı elimizle ufaladık. Bir çorba kaşığı tozşeker, bir tatlı kaşığı tuzumuzu unumuzun üzerine alıyorum. Ilık suyumuz var. Ilık suyumuzla mayamızı ilk önce bir karıştıralım, eritelim. Ki içinde topak topak kalmasın. Sıvılarımızın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı aldım. Onunla da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ilık suyumuzdan bir miktar daha ilave ediyorum. Kenarlarından ala ala yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Su ilavesi gerekirse azar azar kontrollü ekleyin lütfen. Su ilavesi yapabilirsiniz. Hamurumuz hafif ele yapışır kıvamda. Gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzun mayalanması için üzerini ben poşetle kapattım. Streç filmle geçirebilirsiniz. Yeter ki hava almasın ve güzel bir şekilde mayalansın. Onun üzerine de bir bez örterek yaklaşık 40 dakika mayalandıralım. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Bu şekilde biraz yoğurarak o maya kokusunu almamız gerekiyor. Masamızın üzerine alalım. Bu şekilde bir aparatım var. Onunla 16 eşit bezeye böleceğim. Eşit bölmeye özen gösterelim. Parçalara ayırdığımız hamuru bezeliyorum.
Tam 16 bezemiz çıktı. Yani yaklaşık 8 tane simitimiz olacak. Şimdi 2 tane bezemizi aldım. İnceliği size kalmış ama mayalandığı için, pişerken de mayalandığı için çok fazla kalın yapmayın. Bu şekilde elinizle silindir haline getirelim. İkisinin de aynı boy yapmaya özen gösterelim. Çünkü şimdi birbirine dolayacağız onları. Evet, silindirlerimizi yaptık. Sadece suya batırıyorum parmağımı ve simitlerimi o şekilde birleştiriyorum. Bu şekilde elinize kaldırarak da yapabilirsiniz. Birbirine doladım 2 adet silindirimi. Şimdi yine 2 bezemi aldım. Onlara da aynı işlemi uygulayacağım. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Dışı çıtır çıtır, içi gözenek gözenek, tel tel oluyor. Lezzetinden emin olduğum tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Siz de lütfen o değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Elimi suya batırdım. Bir ucunu birleştirdim. Su sayesinde daha kolay yapışıyor birbirine, pişerken de ayrılmaz. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 ml olan su bardağı ölçüsüdür. Yani unumuz sabit. Suyumuzu ona göre dikkatli bir şekilde vererek yumuşak kıvamlı bir hamur oluşturacağız. 4 yemek kaşığı üzüm veya elma pekmezine yarım çay bardağı suyumu aldım. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir miktar pastacılık susamı arkadaşlar, bu kızaran susam. Pasta malzemeleri satılan yerlerde oluyor. Fırına girdiği zaman kendisi fırının ısısıyla kızarıyor. Ben o şekilde tercih ettim. Ama siz bulamazsanız susamı kavurup o şekilde de kullanabilirsiniz. Önce pekmezli su karışımına, daha sonra da susamımıza batırıyoruz. Dediğim gibi pastacılık susamı bulamazsanız normal susamı biraz tavada kavurup o şekilde de kullanabilirsiniz. Tüm hepsini aynı işlemi yaptım.
Tam 8 adet çıktı. Şimdi üstünü kapatalım. Yaklaşık bir 15-20 dakika tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Tepsi mayamız geldi hamurlarımızın. Şimdi hamurlarımızı 175 derece orta ayar fanlı fırında pişirmeye gönderiyorum. Bakar mısınız, dışarıdan alınanlardan hiçbir farkı yok. Susamlarımız da çok güzel kızarmış. Simitlerimiz de çok güzel. Altı da pişmiş. Şimdi hemen servis tabağıma alıyorum. Evi mis gibi bir koku aldı arkadaşlar. Bakın dışı çıtır, içi tel tel, çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.